Herkese yeniden selam. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ee, son videoya gelen yorumları okudum ve gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü çoğunuz gerçekten hani bu konuyu merak ediyormuş, işte bu konu hakkında kafasında soru işaretleri varmış. O yüzden e, çok mutlu oldum. Bu arada bu videoda saçımı oynamamayı deneyeceğim. Hazır mıyız? E, bugün bahsedeceğim iyileşimle alakalı olan konu şu. Aslında e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. İyileşim sürecinde bir sürü süreç var demiştim. Ve e, bir sürü kısımdan oluşuyor demiştim. İşte extreme hunger'dı, işte önce yiyememekti falan filan. Ama ben bunu şunun için söylemedim. Ben hangi süreçteyim, bunu bileyim de ona göre hareket edeyim demenize gerek yok. Siz e, ben sağlıklı olmak istiyorum, ben iyileşmek istiyorum, bu hastalıktan kurtulmak istiyorum diyerek yemeğe e, başlayıp devam ederseniz eğer bir şekilde bunu aşmaya çalışacaksınız zaten ve içinde bulunduğunuz sürecin çok da bir önemi kalmayacak. İçinde bulunduğunuz sürecin aşırı bir önemi kalmayacak. Bugün bahsedeceğim şeylerden bir tanesi e, yorgunluk ve de e, iyileşme başladıktan sonra eğer kilonuzu kontrol eden biriyseniz, işte kalorinize bakan biriyseniz ki kalorilerle ilgili bir video çekmiştim ben. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. E, bence kalori saymamanız gerektiğini anlattığım bir videoydu bu. Kesinlikle bunları yapan, kilonuzu kontrol eden, işte ben kilo alamıyorum, veriyorum yedikçe diyen biriyseniz beni güzelce dinleyin isterim. Çünkü bu konu hakkında ben de araştırma yapmıştım. Yani siz e, mantıklı düşünürsek hiç yemek yemediğiniz bir dönemden yemek yemeye geçiş yaşadığınız süre içerisinde ben acaba çok mu kilo alacağım diye korkuyorsunuz ama aslında vücudumuz yavaş yavaş o yediğimiz miktara alışıp metabolizmamızı hızlandırmaya başlıyor. Daha sonra metabolizmamız hızlanıyor, hızlanıyor ve sizin işte o on x yediğiniz, kalori demiyorum, on x yediğiniz bölüm artık vücudunuz için az gelebiliyor. Şimdi bu aslında normal bir şey. Yeme bozukluğu geçmişsiniz ne kadar e, çoksa o kadar e, vücudunuzun toparlanması uzun sürüyor. Yani zaman vermek istemiyorum ama benim kan değerlerimin yerine gelmesi altı yedi ayı buldu. Yani bu yüzden şunu söylemeye çalışıyorum ben. Siz kalori yine saymayın ama baktınız e, gerçekten nasıl desem olmanız gereken değerlerin çok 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 altında. Çok yetersiz kilolardasınız ve acilen iyileşim için iyileşmeniz gerekiyor. O zaman e, bu ilk iyileşimin ilk zamanlarında ya da orta zamanlarında girdiğiniz e, nasıl desem Duraklama dönemi diyeyim. Ee, sizi bir ne oluyor ya dedirtebilir. Ama e, siz normal yemeğinize devam edip bence hani ben yemek eklemeliyim, şöyle yapmalıyım, böyle yapmalıyım demediğiniz sürece kesinlikle her şey çok iyi olacak. Çünkü asıl baktığımız zaman bu işe biz fiziksel olarak ne kadar yemekleri arttırırsak arttıralım, psikolojik olarak kendimizi rahatlatmadığımız sürece belki bir hafta, iki hafta normal seyrinde yeriz. Daha sonra yine düşeriz. Yani yine zorlanırız yemek yemekte. O yüzden yediğimiz miktarları önce aklımızda normalleştirip hani atıyorum ya belki dört öğün yemeniz gerekiyor o an ama işte siz iki öğün yiyebiliyorsunuz. Belki kendinizi üçüncü öğünü zorlamak yerine kendinizi aç bırakmadan sevdiğiniz şeylerden azar azar yemeye çalışabilirsiniz. Yani demeye çalıştığım şey değil, bir cookie alıp şu kadarını yiyeyim değil. Kısıtlamaktan bahsetmiyorum ama kesinlikle gözünüzü korkutmadan, psikolojinizi buna adapte edecek şekilde e, bu duraklama dönemini e, metabolizmanızın hızlanmaya başladığı dönemde kilo vermeden atlatabilirsiniz. Çünkü benim bunu yaşadığım dönem oldu. Biz işte İdil'le çalışmaya başladığımız dönemde İdil bana işte bir liste vermişti. Benim böyle sevdiğim yemeklerden oluşan, ben yemeye çalışayım diye. Ben mesela o yemeklerden yemiştim. Tabii spor falan da yapıyordum. Tam işte iyileşme dönemine girmeden önceki dönem. Ee, hani böyle tam iyileşme döneminde değildim yani. O dönem mesela kilo vermiştim o hafta istemeden. Ve e, tabii ki istemeden dediğim şöyle istemeden. Ben bilinçaltımda kilo vermek istiyorum ama başarmaya çalıştığım ikilemde ben iyileşmeye çalışıyorum. E, bu yüzden zaten size bence tartılmayın diyorum. Çünkü tartıldığınız anda kilo, şimdi düşünelim bir nelerin olacağını. Kilo vermişsiniz atıyorum. Kilo verdiniz, mutlu olacaksınız. Çünkü sizin aklınızdaki hastalık zaten bunu istiyor. Rakamlar aşağı düştükçe kendinize ödül vereceksiniz. Diğer bir opsiyona geçiyorum. Kilo vermemişsiniz, kilo almamışsınız, öyle durmuşsunuz. E ben belki kafanızda o hafta az yediniz mesela. E ben az yedim, niye kilo vermedim diye strese gireceksiniz. Bu tarafa bakalım, kilo almışsınız. Korkacaksınız. Belki kısıtlayacaksınız. Belki o tartıldığınız şeye çok anlam yükleyeceksiniz. O yüzden bence kesinlikle tartılmamak gerekiyor iyileşim döneminde. Yani ben e, samimi söylüyorum, şu anda tartılsaydım çok büyük zorluk yaşıyor olabilirdim ama şu an tartılmıyorum yani. E, bir diğer konuşacağım konu da, bunu yine bir D M'den sordu. Ben de bu konu hakkında konuşmak istedim çünkü ben çok yaşıyordum. Arkadaşlar, vücudumuz sindirim videomda da bahsettiğim gibi böyle bir hastalıktan kurtulmaya çalışırken bebek gibi yürümeyi öğrenmek gibi, yemek yemeyi, sindirmeyi öğrenmek gibi yeniden yemekleri yemeyi, sindirmeyi öğreniyor. Yeniden enzimler üretmeye başlıyor, sindirmeye başlıyor. E bu dönemde vücudumuzun aşırı efor sarf etmesi de çok normal.
Yani her yemekten sonra çöken aşırı ağırlık. Özellikle kilonuz çok aşağıdaysa yürüyememe, işte konuşamama, belki uykudan kalkamama gibi hareketsizlikler olabilir. Ve ben bunları araştırdığımda yabancı kaynaklardan da bunlar gayet normal diyorlardı. Hatta ee, şöyle bir deyiş var ki yurt dışında. Eat, rest, repeat. Yani ye, dinlen, tekrar et. Ye, dinlen, tekrar et. Yiyin, dinlenin. Bu dinlenmek, sindirim videomda bahsettiğim gibi ayaklarınızı tepeye dikmek olabilir, yatmak olabilir. Ben e, vizem olduğu dönemde hatırlıyorum. Yemeği yiyordum. Mesela diyelim ki birazcık böyle korktuğum bir şey yiyeyim. Hem psikolojik olarak hem de vücudum sindiremediği için gözlerim dökülüyordu yani hani. Kapanmaya çalışıyordu. Çünkü vücudum gerçekten o güçte değil. Yani şu anda bir atıyorum en sevdiğim yiyecek ne benim? Hamburger atıyorum. Şu anda hamburgeri ne kadar hissetmeden şak diye <laughs> sindiriyorsam o zaman da hamburgeri saatlerce yatarak sindirebiliyordum ancak. Bu konu hakkında vücudunuza lütfen zaman tanıyın. Yani o sindirim videomu da izleyebilirsiniz kanaldaki. Bence e, oradaki tavsiyeler bayağı işe yarıyor. Çoğunuz da bana geri dönüş yaptınız zaten. E, benim araştırdığım kadarıyla bunlar çok normal. Yani kendinize kesinlikle yemek yiyeceğim, böyle uzanın ya. Yani bu gerçekten söylüyorum. Yemeği yiyin ve uzanın. Başka hiçbir şey yapmayın. Sonrasında gelen hareket etme isteğine rağmen uzandıkça vücudunuza biraz zaman tanıyorsunuz. Benim gerçekten yani iyileşim hesabımda şey yazılarım vardı. Ya evet, hayatımda ilk defa şu an yemek yedikten sonra yatıyorum. Bu hastalık size yatmamanız gerektiğini söylüyor. Yediysen abi eriteceksin diyor yani sana. Yedin, daha fazlasını eriteceksin. Hani yedin bir kere zaten. Senin yatmaya hakkın yok. Yanlış. Herkesin yemek yiyip hareket etmemeye hakkı vardır. Herkesin canı istediğinde spor yapmaya, sadece sağlıklı olmak için spor yapmaya hakkı vardır. Hiçbir zaman yediklerimizden sonra onları eritmek için spor yapmamıza gerek yok. Hatta yedikten sonra spor yapmaya çalışmak zaten sağlıksız bir şey. Yediğimiz şeyleri eritmeye çalışma düşüncesi de çok sağlıksız. Bunların asla normal olmadığını aklınıza her geldiğinde söyleyin. Geldi mi? Normal değil. Ben bunu eritmek için yürümek zorunda değilim. Koşmak zorunda değilim. Karnım gitsin yemek çekmek zorunda değilim. Ben dinlenmeliyim. Çünkü ben çok büyük bir hastalıkla savaşıyorum. İyileşme dönemindeyim. Dinlenmek zorundayım. Yemek yediniz, karnınız mı ağrıdı? Yatın. Açın bir tane en sevdiğiniz diziyi izleyin. En sevdiğiniz filmi izleyin. Sıkılır mısınız? Ben biraz yürümek mi istiyorum dediniz. Yine de bence bir süre uzandıktan sonra yürüyüşe çıkın. Çünkü ee, şu anda Bulabilirsem aşağı kaynağı koyarım ama araştırdığım yerde yerlerde şöyle de yazıyordu. Hemen sonra yürüyüşe çıkalım da sindirelim düşüncesi aslında siz yürüme eforu da sarf ettiğiniz için midenizden e, sindirimle alakalı eforu biraz çekiyormuş. Yani nasıl desem anlatamadım ama e, yattığınızda tüm vücudunuz tüm gücünü oraya veriyor ve sindirmeye çalışıyor. Yani siz hareket etmediğinizde. Ama koşayım, yürüyeyim, sindireyim derseniz tam tersi. O fonksiyonları azaltıyor, yavaşlatıyor ve siz yürümeye odaklanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ben böyle araştırmıştım ve açıkçası e, hani yüzde yüz doğru diyemem. Sadece ben internet vasıtasıyla araştırmıştım ama benim bunlar işime çok yaramıştı. Hani açıkça söylemek gerekirse bu e, hani iyileşim döneminde insan evet strese girebiliyor. Şimdi şeyden bahsetmiyorum. Bu videoyu izleyen bazı iyileşimli olan insanlar yabancılayabilir. Hani iyileşime yeni adım atmaya çalışan, daha cesaret edemeyen, hani ben daha hiç yemek yemiyorum diyen biri karşıma geçip de benim şey diyebilir yani. Hani ne duraklamasından bahsediyorsun, ne metabolizmanın çalışmasından bahsediyorsun, ben daha hiç yemiyorum diyebilir. Haklısınız. Ee, o konu hakkında da videolar çektim ben. Kanalda bir sürü var, bakabilirsiniz ama e, ben hani iyileşme döneminde zorlandığım konulardan biri olarak bunu görüyordum. Yani e, bazen ne kadar e, çaba sarf etsem de iyileşmek için adım alamıyorum gibi görüyordum. Bunun nedeni metabolizmamın gittikçe hızlanmasıydı, normale dönmesiydi. Ama lütfen metabolizmanızın hemen normale dönmesini beklemeyin. Ee, insan gerçekten e, birazcık sabretmesi gerekiyor. Yani ben çok zorlandım bu kış biliyorsunuz kilo açısından ama gerçekten bunu cesaretle söyleyebilirim ki iyi ki dayanmışım. Ama her zaman söylediğim gibi gerçekten biraz göbeğim olsun ama ben mutlu ve istediğim her şeyi yiyebilen bir insan olayım demek istiyorum şu an. Hani bu raddeye gelmek beni çok mutlu ediyor ve kesinlikle siz de iyileşim döneminin başındaysanız, zorlanıyorsanız bunları kendinize hatırlatın. Ee, dediğim gibi sindirim videosunu izleyebilirsiniz eğer sindirim açısından zorluk çekiyorsanız. Ama bence e, ne kadar yemeliyim, işte çok mu yemeliyim, arttırmalı mıyım, az mı yemeliyim diye düşünmeyin. Çünkü size bir şey söyleyeceğim şimdi. Mantıklı baktığımız zaman biz eskiden hiç bu durumda değilken, hiç bu ala- alakasızken bu hastalıkla biz hiç böyle şeyler düşünüyor muydunuz? Mesela siz ailenizle yemeğe gittiğinizde ben buna ne kadar yemeliyim acaba dediniz mi hiç eskiden? Ben dediğimi hatırlamıyorum. Mesela ben büyük boy menü söylerken eski Elif olarak ay acaba küçük mü söyleseydim bu çok mu olur dediğimi hatırlamıyorum. Canım istiyorsa söylüyordum yani. Yani açsam yiyeceksem söylüyordum. Ne bileyim anneme şey dediğimi hatırlamıyorum. Anne ben işte on ikide kahvaltı ettim şimdi üçte yemek yemeyeyim erken olur dediğimi hatırlamıyorum. Canım istiyorsa yiyordum.
Çünkü bu normal bir insanın içinden gelen bir istek. Ee, böyle bugünkü video. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu konuyu merak, umarım bu konuya bir açıklık e, getirebilmişimdir. Ben de e, profesyonel biri değilim. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Sadece internetten araştırdığım kadarını ve benim iyileşimde yaşadığım, hatta yaşıyor olduğum durumlarla ilgili buradan sizinle bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. E, umarım işinize yaramıştır. Hepinizi öpüyorum.